Ben Şaban Onur, Karabük Yeşil Yeniceler Dernek Başkanı. Burada bulunmaktan, Sayın Abdullah kardeşimizin yapmış olduğu aktivitede bulunmaktan hemşehrilerim adına ve kendi adıma mutluyum. Sizleri de burada gördük ayrıca. BRT televizyonunda burada olması bir ayrıcalık. Biz zenginlik biliyorsun. Siz her zaman Avrupa'da bizler Yenicelerin, Karabüklerin olsun, Zonguldak'ın olsun, bizim Karadeniz bölgesinin bütün aktivitelerinde bulunuyorsunuz. Bu da bize bir zenginlik katıyor. İnşallah çalışmalarınızın başarısıyla kat kat olmasını diliyoruz. Burada olmaktan mutluyuz. Ayrıca Hüseyin Kurt arkadaşımız, başkanımız Hasan İbik, o da burada. Onları da burada gördük. Tabii biraz şakalar şaka şaka işi götürdük inşallah.
Ben Karabük Yeniceliler Kurucular Kurulu Başkanı Hasan İbik. Arkadaşlarım bugünkü Zonguldakspor Bikent'in daveti için burada bulunuyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Hakikaten çok güzel bir ortam, çok güzel hemşehrilerle bir arada olmaktan gurur duydum bugün. Aynı zamanda Karabük Spor Dernek Başkanı Abdullah Başkanı'nın daveti için çok teşekkür ederiz.
Hüseyin Kurt, Cihan Bey Şirinköy Değirmenyanı Köylüleri Dernek Başkanı. Bugün Zonguldak Spor Herne'de güzel bir etkinlik yapıyor arkadaşlarımız. Başkan Hüseyin Bey'e şükranlarımı arz ediyorum. Bizi davet etti. Böyle bir organizasyonda bulunmak bizi gururlandırdı, onurlandırdı. Burada gördük ki vatandaşımız böyle buluşmalara hasret, böyle kaynaşmalara hasret. Çok güzel bir organizasyon. İnşallah bunun devamını kendilerinden bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, benim ismim Şaban Özbey. Evet, amacımız spora ve gençliğe destek vermekti. Akademi Faal olarak buraya katılmamızda Zonguldak Spor'un biraz maddi, manevi olarak da bir destek sağlamaktı. Biz hem Bartın olarak da burada bulunmak, yöremizin bir sporu olduğu için, Zonguldak sporu olduğu için burada olmamak olmazdı. Güzel bir katılım vardı. Zonguldak olarak daha fazla katılım beklerdik şahsen ama maalesef sanıyorum ki iş hafta sonunda camilerde de bazı kartlar olduğu için burada katılım az olduğunu düşünüyorum.
Benim adım Burak. Çok güzeldi, çok eğlendik. Her seneden seneye olacak bundan sonra.
Zonguldak dönerine gel. Dönere gel, dönere, dönere. Zonguldak dönerine gel.
Yeşil yeşil satış yapıyoruz. Hoş geldiniz. Misafirlerimiz var. Buyurun. Her şey tekrar arkadaşlarımı da çekin. Hiç güzel değil. Arkadaşlar kahve vereyim mi size? İster misiniz?
So, Lieblingsmusik von Umut. So, wenn die Italiener weiter randalieren, wisst ihr Bescheid?
Jungs, man hört nichts von euch. Komm!
Weiterhin viel Erfolg, wir sehen uns. Den dritten Platz hat erreicht. Herzlichen Glückwunsch an die Mannschaft aus Kosovo. Applaus bitte. Applaus geht nach Italien. Herzlichen Glückwunsch. Super gespielt im Finale. Nur mit dem Elfmeter, 9 Meter schießen, da müssen wir noch üben. So, jetzt kommen wir langsam zum Abschluss, zum Sieger vom ersten Pfingstturnier Hobbymannschaften. Der Sieger kommt aus Japan. Herzlichen Glückwunsch, Applaus.
So, an alle Mannschaften, vielen Dank. Es hat wir werden diese Aktion jedes Jahr nochmal durchführen. Vielen Dank für die Teilnahme. Als
Noch eins, und zwar alle. Jetzt und einmal hier. Size bir tane ver. İki kardeşe. Teşekkürler.
Deutschland bekommt Platzverweis.
Metin abi gel. Metin abi gel sen de gel. Sigara içiyor hala ya. Hocam. Hocamız bir yıldan bize katkı verdiği için kendilerine çok çok teşekkürler sunarım. Hocamız bu yıl bizimle ayrılıyor. Kendisine ileriki dönemlerde başarılar dilerim. Verdiği, şu kulübe verdiği katkıları da çok büyüktür. Emeğini unutamam. Her zaman yanımızdadır. Abimdir, hocamdır. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. İnşallah başarınız devam eder.
Amin. Yıldan beri vermiş olduğunuz katkılardan çok güzel şeyler başardım. İnşallah başaracağız beraber. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Buyur abi.
Güzel ödülmüş ha.
Bu gibi her zaman destek veren arkadaşımız eşiyle beraber bugün iki günden beri vermiş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ederiz. Önce eşini de tebrik ederim. Bize verdiği katkılardan dolayı. Buyurun. Erhan Bey, size de teşekkürler. Çok sağ olun.
Erhan Bey, kıskanmak yok. Benimki büyük. Ona göre.
Şöyle alalım bir kare beraber. Yaşlı kurdu. Oktay Bey ve eşi bize verdiğiniz katkılardan dolayı çok sağ olun. Teşekkürler. Her zaman sağ olun. Allah razı olsun. Tamam, çekeceğiz.
Serhat Akbulut, bitte einmal nach vorne.
En çok Força'dan fazla yardım eden sevgili abim her zaman desteklerini esirgemedi ve devam etmekte. Nezahat abla da aynı, kızı da aynı, ailecek Tovat, Dersi Tovat, kendilerine takdir ederim ablaya. Teşekkür ederim ablam. Çok sağ olun. Kulübün kurucusu, ikinci başkanı ve eşi, en çok emeği geçen sevgili ablam, buyur. Teşekkür ederim her şeyden. Her zaman yanımızdasın. Allah razı olsun. Var ol. Sayın sevgili hocam, sana da vereyim. Yok, ben istemiyorum. Sen yetmeden hocam. Şöyle fotoğraf alalım. Gel abla gel.
Takıma verdiği katkıdan dolayı her zaman teşekkür ederim. Arkadaşlara teşekkürler. Çok sağ olun. Sağ olun. Başarılar. İnşallah gelecek yıl inşallah bekleriz.
Ben Songül.
Evet, bugün Zonguldak Spor'un turnuvasında 2 günden beri görev alıyorsunuz.
Evet, yardım ediyoruz, yardım ediyoruz.
Buradaki bayan olarak neler söyleyeceksiniz?
Eşimiz yönetimde. Biz de seve seve tabii ki Zonguldaklı olarak her zaman tabii ki yardıma buradayız.
Evet. Evet.
Herkese de diyorum ki çıkıp çıkıp gelin.
Evet. Buradaki bayanlara, burayı kulüpte sizin bayan takımda var zannediyorum.
Evet, evet, aynen bayan takımımız da var.
Evet, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel gidiyor. Antrenman yapıyorlar yani bayanlar. Ne diyelim? Herkes gelsin, katılsın, destek olsun.
Bu arada Zonguldaklısınız.
Evet.
Az önce Zonguldak Spor'da Çanakkale'de rakibini 2-1 yenerek şampiyon oldu ve 2. lige yükseldi.
Evet, çok kutladık burada. Onlar için de kutluyoruz, kutlama yapıyoruz.
Tamam, teşekkürler.
Herkese hayırlı olsun.
Ne güzel konuştun bak.
Evet.
Olay bu.
Yani.
Ben Sefa Sakallı, Almanya doğumluyum.
Evet.
Turnuvaya katıldık, evet.
Güzel bir program oldu. Neler söyleyeceksin?
Güzeldi, eğlenceliydi.
Evet, bugün Çanakkale'de aynı zamanda Türkiye'deki Zonguldak Spor rakibini 2-1 yenerek şampiyon oldu.
Evet, sevindik, çok güzel sevindik. İnternetten şampiyon olduk. İnşallah hayırlısı diyelim.
Forma aldınız mı Zonguldak Spor forması, orijinal forma orada?
Var, bizde var. Ben almıştım zaten geçen sene de.
Var değil mi siz? O zaman olmayanları da alın, hediye edin.
Tabii ki.
Takıma destek olun.
Tabii, tabii ki.
Ben Cihan Akar.
Evet.
Bartın doğumluyum. 40 senedir Almanya'dayım. Şahane.
Evet.
Şahane. Çok memnun oldum.
Evet.
Başarılar dilerim abicim.
Evet.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Avrupa Aktüel izleyicileri, bugün Almanya'nın Herne şehrinde Zonguldak Bickern Spor'un düzenlemiş olduğu birinci futbol turnuvasındayız. Yanımızda kulüp başkanı Sayın Hüseyin Şengün var. Efendim, 2 gündür güzel bir futbol şöleni oldu. Müzikli ve futbol karşılaşmalı. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle BRTV ve sizlerin aracılığıyla buradan herkese selamlar. Öncelikle Türkiye, Zonguldakspor'a. Tabii ki iki günden beri yapmış olduğumuz birinci Pfingstturnier dediğimiz futbol turnuvası şenlik olarak çok güzel geçti. Çok olumlu şeyler oldu. Katılımlar çok güzeldi. İnşallah bu katılımları ileriki senelere güzel bir şekilde taşıyıp daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Buradan ben Zonguldakspor Bickern Başkanı olarak, Hüseyin Şengün olarak, yönetimim olarak çok güzel, iki günden beri çok güzel şeyler oldu ve bu mutlu günümüzde de bugün de Zonguldakspor'un Çanakkale'de şampiyon olması bizi daha da mutlu etmiştir. Bu etkinliğimizin olması nedeniyle Türkiye'ye gidemedim. Ankara'ya gitmiştim, Zonguldak'a gitmiştim. Ben bir Zonguldak sevdalısıyım. İnşallah ileriki yıllarda maçlarını takip etmeye gideceğim. Buradan Sayın Zonguldak Spor Kulüp Başkanı Süleyman Caner Başkanımı ve yönetimini, hocamızı, herkesi, emeği geçen tüm ekibini tebrik ediyorum. Başarılarının devamı etmesini istiyorum. Zonguldak Spor'un tabii ki ikinci lige gelmesi çok güzel bir duygu ve inşallah PTT'ye gelir. PTT'den de Süper Lig'e bekliyoruz. Başarılar.
Sayın Başkanım, Zonguldak Bickern Spor olarak Almanya'da sporting anlamda gençlere de sokaklardan çekme amacıyla çok ciddi çalışmalarınız var. Aynı zamanda da Türkiye'deki Zonguldak Spor'u yakından takip ediyorsunuz. Zonguldak Spor'un bundan önceki dönemlerde maçlarını Türkiye'de izlediniz, takip ettiniz. Kulüp Başkanımız Sayın Süleyman Caner'le de yakın ilişkiler içerisindesiniz ve Zonguldak Spor'umuza maddi katkı sağlamak için de burada elinizden geleni yapıyorsunuz. Gerek turnuva düzenliyorsunuz ve üzerimizde sizin ve benim üzerimde olduğu gibi Zonguldak Spor'un formaları var. Buradan özellikle Avrupa'da yaşayan Zonguldaklara sporla ilgisi olsun olmasın katkı anlamında neler söylemek istersiniz?
Tabii ki biz burada bir aracıyız, bir köprüyüz. Her zaman söylüyorum. Türkiye'deki Zonguldak Spor'un biz burada bir köprüsü olmaya çalışacağız. Olacağız da biz devamlı ikili ilişkiler arasında olmasını isterim her zaman. Süleyman Başkanımız, ileride başkanlar değişebilir. Biz gidiciyiz, kalıcı değiliz. Her zaman hangi başkan gelirse gelsin fark etmez. Ben burada elimden geldiği kadarı ve yönetimim her zaman Zonguldak'a destek olacağımıza buradan sizin aracılığınızla söz veriyorum. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız.
Evet, BRTV Avrupa Aktüel programı izleyicileri, bugün Almanya'nın Herne şehrinde Zonguldak Bickern Spor'un düzenlemiş olduğu futbol turnuvasından Avrupa Aktüel'i sizlere aktarmaya çalıştık. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın, dostça kalın.